Merhaba, Serkan Tufan ismim. 1977 Altınoluk Balıkesir doğumluyum. 2008 yılından beri İstanbul'da yaşıyorum. RE/MAX'le tanıştıktan sonra bir süre gayrimenkul danışmanlığı yaptım. Sonrasında RE/MAX Koza Beylikdüzü bölgesi ofisinin ortaklarındanım. Yaklaşık 22 kişilik bir bölgesinde uzman gayrimenkul danışmanı iş ortaklarımız var. Ofisimizde ekip çalışmasına çok önem veriyoruz. Tüm portföylerimizi hem ofis içinde hem de ofis dışında paylaşıyoruz. Bunu hem RE/MAX'lerle hem de diğer gayrimenkul firmalarıyla paylaşıyoruz. RE/MAX Koza ofisi olarak Beylikdüzü'ndeyiz. Beylikdüzü bölgesindeyiz. Fakat ofise en uzak oturan benim. Beşiktaş'ta oturuyorum. Fakat Beşiktaş semtinden çok uzaklaşmak istemiyorum. Çünkü iyi bir Beşiktaşlıyım. Beşiktaş çarşıdan, Beşiktaş semtinden hiçbir şey yapmasam bile bir tur atsam o bana çok büyük bir haz veriyor. Çünkü orada herkesi, yani üzerinde Beşiktaş forması olan herkesi sanki çok yakın arkadaşım, çok yakın dostum, ailemden birisi gibi görüyorum. 5 yaşında Zeynep Nehir Tufan adında bir kızım, 18 aylıkta Mustafa Aras Tufan adında bir erkek çocuk sahibiyim. Ailemle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Hafta sonları çalışmadığım dönemlerde genelde onlarla birlikteyim. Onları da Beşiktaş aşığı yapmak üzereyim. İnşallah onlar da büyük Beşiktaş taraftarı olacaklar. Ekip çalışmasıyla yaptığım hobi de birbirine çok benziyor. Hafta sonu askerleri diye bir Airsoft grubu var. Bu askeri bir simülasyon oyunu. Burada da bir ekip çalışması var, burada da bir strateji var, burada da uzmanlık gerektiriyor. O hobide de uzmanlık gerektiren durumlar var. Herkesin uzman olduğu bir oyuncak var, herkesin uzman olduğu bir bölge var. 2 haftada bir veya 3 haftada bir bu oyunu grup arkadaşlarımızla oynamayı, hem arazide temiz hava almayı hem de iyi bir spor yapmayı 3 yıldır yapıyoruz. RE/MAX Koza Beylikdüzü ofisi olarak bölge hakimiyetimizden dolayı işbirliklerine açığız. Bize göndereceğiniz tüm portföylerde ekspertiz raporlarıyla birlikte size dönüşler çok kısa sürede olacaktır. Her zaman ofisimizi gönül rahatlığıyla arayabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dilerim.